İstanbul'un kalbi Şişli. İstanbul'un kalbi Şişli.
Sponsorluk ve reklam pazarlama dosyasını önüme koymuşsunuz.
Fiyatlar güncellenecek yani.
Ben aldım. Ona geçeceksin. Onu geçeceksin. Önüme dosyayı koymuşsun. Aldım bir kere. Bura öyle bir yer ki artık. Mahallenin gelip toplandığı, bir araya geldiği, çoluğunu çocuğunu getirdiği, nefes aldığı bir yer burası. Tamam, biz teknik bir inceleyeyim ben bu konuyu. Yani buranın dönüşümüne ilişkin, değişimine ilişkin, yani yeniden bir ele alınmasına ilişkin büyük bir yatırım ama bilginiz olsun. Yani burayı belediyenin belli etkinliklerinde bir mekanlaştırma konusu, spor kulübüyle ortaklaşa bir konu.
İstanbul'un kalbi Şişli.